sandisk sponsorluğunda hazırladığımız SSD özel bölümümüze hoş geldiniz. Bu bölümde bugüne kadar yayınladığımız bölümlerden gelen soruları, bize direkt gelen soruları, yorumlarda gelen soruları bir toparlayıp hani bir kategorize ettik.
Evet. Evet.
En çok neler geliyor diye. Bunları hızlıca cevaplayacağız.
Facebook'tan gelen, direkt mesajla gelen sorular var.
Evet. Hangi soru sorulmuş ilk önce en fazla?
Bir soru özellikle hoşuma gitti de o hani bu şey yap, tozlu raflar yaparız kendisi de.
Tamam.
SanDisk'i sormuş bir izleyicimiz, hani nasıl kurulmuş şey.
He. Evet, o ayrı bir şey oldu. Doğru.
SanDisk'in tozlu raflarını yapın demiş. Tamam yaparız ama tozlu raflarda yaparız.
Evet.
Şimdi karıştırmayalım. Bunun dışında hani enteresan sorular geldi, güzel sorular geldi. Mesela hani söylenmesi gereken bir bilgi işte. Defrag.
Hı.
SSD'de defrag var mı? Yapalım mı? Yok. Yani yapabilirsin de yapmıyorsun.
Gerek yok yani.
Yapmıyorsun çünkü mantığı SSD'de, şimdi defrag'da sorun ne? Dosyalar parçalara ayrıldığı için diskin kafası dosyanın başına gidiyor. Başka bir yerden okuyor. Sonra ortası başka yerde geri gidiyor. İleri gidiyor aynı yerden. Bir dosyayı okumak için icabında 99 kere kafa hareketi yapıyor ve bu kafa hareketi işte günümüz disklerinde bize ne demek? 14 milisaniye, 16 milisaniye zaman kaybı, boşa geçen zaman demek.
Hı hı.
SSD'de erişim süresi hani 0.01 milisaniyelerle falan ölçüldüğü için disk bir dosyanın verilerinin bir kısmı şurada olmuş, bir kısmı öbür tarafta olmuş, bir zaman kaybı yaratmıyor.
Hı hı.
Şey için fark etmiyor SSD için. Hani şunun yanındakini okumakla şu sektörden sonra şuradakini okumak bir şey fark etmiyor yapısından ötürü.
Tabii.
Defrag yok, yapılmıyor. Hatta yapmayın.
Evet.
Gereksiz okuma yazma yaratmayın, aşındırmayın.
Bazı yazılımlar Levent abi bu yani sistem utiliteleri vardır yani araçları.
Evet.
O tarz yazılımlar defrag'ı otomatik hale getirebiliyorlar ekstradan.
Evet. SSD'yi tanımayan eski bir yazılımsa ya da kötü bir yazılımsa boşu boşuna
Evet. Bir bakmak lazım. Otomatik bir işlem var mı? Windows'un kendi yazılımı yapabilir, harici bir yazılım yapabilir.
tabii. Windows'un güncel Windows, Windows 7'nin defrag şeyi zaten otomatik defrag'a almıyor SSD'leri.
Evet.
Özel olarak senin zorlaman lazım. Yaptırmayın.
Yapmayın.
Kesinlikle performans etkisi yok.
Buna heh.
Şey de yok bu arada, şunu da söyleyeyim. SSD taktın mı? Windows 7 SSD olduğunu anladı mı? Şu prefetcher dediğimiz cache'leme var ya, onu da kapatıyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü SSD'de onun da bir anlamı yok. Erişim hızı, arama hızı muhteşem olduğu için gereği kalmıyor.
Doğru. Gerek yok.
Gereği kalmıyor.
Sen buna bağlantılı olarak bir hani kafa dedin ya, onu da o gelen soruyu da sorayım ben sana. Head crash dediğimiz hani darbeyle ya da titreşimle olan hard diskleri bozan olay bunda var mı SSD'de?
Mekanik hiçbir şey yok.
O yüzden yani bu demek değil ki laptopu yere atabileceğiz ama diskin dışında başka şey bozulur.
Dolayısıyla o olay yok. Titreşim. Tabii. Tabii.
Disk sağlam kalır.
Artı şu da var mesela, söylemiştik, tekrarlayalım. Mekanik parçası olmadığından ters taktım, düz taktım, çapraz taktım, kablodan sallandırdım falan, hiç sorun değil.
Havada sallandırdı. <laughs>
Çünkü mekanik bir şey yok.
Evet, başka?
Bunun dışında Trim konusu merak edildi. Hani trim çalışıyor mu?
Evet, çok evet.
Gerçi trim sorunlu bir şey. Çünkü Windows'un içinde hani böyle bir düğme falan yanmıyor. Trim enabled falan diye.
Ya.
Trim'in nasıl çalıştığını, yani çalışıp çalışmadığını anlamak için bir kere bir video ile şimdi üzerine gelir görüntüsü, uzun bir komut girmek gerekiyor ve bunu admin yetkisinde çalıştırmak gerekiyor.
Doğru.
Bu komutu verdiğinde 0 ya da 1 diye bir yanıt geliyor. 0 ise aktif. Bu zor, bu zor iş.
Evet.
Ben vereceğim hani bu herkes, parasız ve en basit Windows'ta komut satırına, run'dan komut satırına girip admin yetkisinde vereceğim bir komut.
Hı.
Daha basiti araştırdık, çok uygulama var. Kimisi Intel'le çalışıyor, kimisi başka şeyle çalışıyor falan. Drive Controller Info.
Doğru.
Freeware, ufacık bir yazılım. Çalıştırıp da hard disk, o çeşitli CD-ROM'ları falan da destekliyor ama düğmesinden hard disk diye seçince yukarıda Trim Enabled diye gösteriyor.
Gösteriyor. Yazıyor. Artı aşçı de açıksa onu da gösteriyor.
Evet. Trim'in çalışması için AHCI modu şart.
Evet.
Onu söyleyelim. RAID'de trim çalışıyor mu? Çalışmıyor. Hala o şey değil.
Hı hı.
Çözülmüş bir olay değil. Fakat bu yeni nesil kontrolcülerde, bu işte Indilinx'in en yeni kontrolcüsü, SandForce'un en yeni kontrolcüsü, RAID modunda da işleri hani biraz daha destekleyen, RAID trim çalışmasa da kendi içinde hani birazcık kolaylaştıran özellikler eklemişler.
Hı hı.
Şu an için şey yok. RAID'den bir soru daha var.
Evet. Performansın uçar mı, çıldırır mı?
Uçar mı, kaçar mı? Yani çünkü hani şimdi şöyle SanDisk'in Extreme'i gibi aldın.
Extreme serisi gibi bir şey aldın. İki taneyi koydun.
400 küsür megabayt saniyede okuma, 500 megabayt okuma diyoruz.
Ya.
İki tane taktın 1 gigabayt okuma. Bilgisayar roket gibi <laughs> fırlar gider mi? Yok, bir de çünkü şey değil ki, bizi kısıtlayan sadece saniyedeki veri aktarım hızı değil ki, daha önemlisi erişim verisi.
Ya.
O değişmeyecek. Artı şu var, genelde böyle 1 gigabaytlık dosyalar aktarmıyorsun ki bilgisayara. O yüzden o hani patlamaz performans. Ha illaki bir artış olur.
Evet.
İcabında ne oluyor? Çünkü bir 4 GB'lık video dosyası Windows onun sonunu da görmek istiyor.
Hı.
Dosya tipini tanımak için ya da sonundaki meta infoyu okumak için. Tamam, bu işlem hızlanır. Ama bilgisayarın performansı patlamaz. Ben hatta şöyle kendim hani inisiyatif belki şimdi tepki gelecek ama şöyle bir tavsiyede bulunayım. Ben kişisel olarak SSD RAID işini pek kafaya takmıyorum. İyi bir SSD gayet güzel zaten. Hani RAID
Şimdi SSD'lerin de kendi içlerinde performanslısı var. Daha düşük performanslısı.
ucu daha hesaplısı var.
Extreme serisi en yüksek performansı iddia eden seriden.
Evet.
Bu tarz bir tane aldığın zaman performans gerektiren uygulamaları içine atarsın. Bir tane depolama çözümü yanına ya da içine.
Tabii.
En ideal kullanım bu gibi gözüküyor şu anda.
Kapasite açısından RAID düşünen olabilir.
Hı hı.
Mantıklı. RAID 1 düşünen olabilir güvenlik için.
Ha, o da olabilir.
Ama hani ben kendim SSD RAID, performans uçsun diye SSD RAID çok şart değil.
Biz ne zaman SSD normal RAID yapıyorduk? Mekanik disklerin tek başına yetmediği zamanlarda yapıyorduk.
Yetmiyor. Tabii. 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 SSD RAID o kadar önemli değil. Bir arkadaşımız şey sormuş, deminki konuştuğumuz konuyla bağlantılı ses var mı demiş. Ses yok.
Evet, ses yok.
Ses sıfır, bu bir elektronik bir devre.
Evet.
Şey bile yapmıyor, yani bir uğultu, vızıltı falan bile yapmıyor. Eski sistemler konusu soruluyor. Ya da işte benim anakartım SATA 1, şimdi alacağım SSD SATA 3, yani 6 gigabit.
Hı.
Çalışır mı? Çalışır. Onda bir sorun olmaz. Kimi üretici şey vermiş, düşürme utilitisi yapmış aracı.
Evet.
İşte SATA 6 gigabit'i 3 gigabit'e düşürme falan. Fakat onlar özel durum. Adam onu mecbur olduğu için yapmış.
Evet.
Normalde sorun çıkmaz biliyorsun.
Çıkmaz.
Sorun olmaz.
Ama şu var hani çok çok hızlı disklerde performansı bir miktar tabii ki düşürme ihtimali olabilir.
Ha şu var tabii ki şöyle. Şimdi ne diyoruz? Extreme için saniyede 500 megabayta yakın okuma hızı diyoruz.
İşte.
Benim laptopum SATA 1.5 gigabit. Yani benim laptopum teoride 150 megabayt saniyede, uygulamada ise 110 megabayt, 120 megabaytı geçmez.
Yani
Bunu da taksam geçmez, bunun üstününü de taksam geçmez olsa onu dikkate almak lazım.
geçmez. Evet.
En dar nokta neresiyse hızın alacağınız o. Alacağınız o.
Ama peki sence şöyle mi yapmak lazım?
O uyumsuzluk olmaz ama.
Hani anakartın eski nesil. O zaman gidip de Extreme almayın mı dersin yoksa çünkü anakartı değiştirdiğin zaman hiç olmazsa ekstra bir şey gelir.
Yo, iyisin. Ne olsun? Daha anakart değiştirirsin. Değiştirirsin. Ha, çok kafayı taktın. PCI Express SATA kontrolcüler var.
Heh, evet.
Çok pahalı da değil. Hani anakartı değiştiremiyorsun. Mecbursun. Onu alırsın.
Yani SSD'den kısmamak lazım.
Ha, çok kafaya takarsan şey. Hani bana şunu da soran oldu. Çok çok eski sisteme takar mıyım?
Hmm.
Ama biz bunu hani Özkan'la yaptığımız bölümde de ben söylemiştim.
Heh,
Yani Amiga'ya bile takarsın. SATA destekleme şeyini hallet.
evet.
Çünkü SSD'ler kendilerini sabit disk olarak tanıtıyorlar dış dünyaya.
Doğru.
O yüzden hani destekleyen bunu bir 486 makine, 386 makineye bile SATA bağlamanın yolunu bul ki bulursun.
Hı hı. Bulursun.
Takarsın SSD, sorun yok. Bir performans elde eder misin? Edersin aslında.
Heh, yani edersin.
Sabit diskten hızlı.
Yani
<laughs> Ama üzerinde yazan performans elde edemezsin.
evet.
Murat, üzerinde yazan performans deyince bizim Özkan'la yaptığımız terimler bölümünde I/O per second
Hı hı. Evet. Soruluyordu.
atladınız dediler.
Evet.
Bu işte saniyede yapılan giriş çıkış işlemi.
Hı hı.
Bu da bir SSD'lerin performans parametresi.
Hmm.
Fakat bu konuşulurken Murat, bu değeri, bu hakikaten işte diskin saniyede yaptığı giriş çıkış okuma yazma işlem sayısı. Fakat bunu blok büyüklüğüyle birlikte konuşmak gerekiyor. Çünkü şöyle hani diskimiz saniyede bir işlem yaptı ama ne yaptı?
Hmm.
Bir gigabaytlık data üzerinde yaptı.
Ya.
O yüzden bu hani işte 80 saniyede 85 bin IOPS ama işte 64K bloklarla falan gibi verilmesi gerekiyor.
Hmm.
Her üretici buna dikkat etmiyor.
Hı hı.
Bunu hani değerli tabii ki yüksek olması iyi. Daha çok bir saniyede ne kadar işlem yaptı. Fakat hani bunu araştırırken ne büyüklükte bloklarla olduğuna baksınlar. Çünkü bu birazcık Murat değişen bir değer. Yani farklı blok büyüklüğüyle o değeri zıplatabilirsin.
Olabilir. Hmm.
Farklı uygulamalar bile fark ediyor. Çünkü şöyle, aynı anda uygulama kaç talep gönderiyor şeye.
Hmm.
Sıraya konuyor ya işler.
Tamam.
Sıra deniyor hakikaten.
Hı hı.
Sıranın derinliği falan fark ettiriyor. Ya o değeri değerlendirmek çok zor.
Hı hı.
Her üretici farklı bir şeyden gidiyor. Yine benzer bir şey, son olarak bahsedeceğim konu. Yine her üreticinin kendi kafasına gittiği bir çok önemli değer daha var. Murat, ölçülmesi çok zor. Her üreticinin yine kendine göre çekiştirdiği bir konu ömrü.
Ya en çok soru buradan geliyor.
Şimdi SSD çıktığından beri şu hani bilgi de yayıldı. İşte efendim bunlar flash bellek hücrelerinin okuma yazmasının sayısı sınırlıdır. Dolayısıyla bir ömrü vardır. Doğru, hakikaten öyle. Murat, ben şey diyemiyorum şu anda. İşte şu diskin ömrü şu kadardır. Çünkü bu değerler şuna bağlı. Günde kaç saat çalışıyorsun? Hatta günde kaç saat çalışıyorsun? Çalışıyorsun da ne iş yapıyorsun? Yani 24 saat çalıştım çalıştım. Idle mı durdun, boşta mı yattın, yoksa 24 saat deli gibi mi çalıştın? Saatte şu kadar terabayt mı aktardın? Bunların bir standardı yok. Dolayısıyla hani aynı şey gibi, IOPS gibi bu da oynanabilen bir değer.
Hmm.
Fakat şunu söyleyelim. Kullanıcılar hani şuradan bir rahatlasınlar. Birçok firma SSD garantisi vermek konusunda çok rahat.
Evet.
Hani SSD garantileri rahatlıkla 5 yıla kadar falan çıkabiliyor firmasına göre. Ki şeyi konuşuyoruz. Enterprise düzeyi, yani büyük kurumsal için sunucu SSD'leri değil, ev SSD'lerinde konuşuyoruz. Dolayısıyla hani ben şahsen bir kullanıcı olarak SSD'nin ömrünü kafama takmazdım Murat.
Hı hı.
Çünkü bence hani sadece bir tahmin ama hani bilgi birikimine dayanarak bir tahminde bulunayım. 5 yılı göreceği çok rahat iyi bir SSD'nin.
Daha 5 yıl sonra ne SSD'ler çıkacak? Artı şu var, daha çok güvenmem.
Çoktan değiştirmiş olacaksın.
Bir diske daha fazla güvenmem arıza yapmasa bile.
Evet. Evet.
Disklerin kontrolcüleri flash bellek hücrelerinin aşınmasını eşitlemek için çeşitli mimari şeyler, teknolojiler içeriyor. Dolayısıyla ömrü uzatıyor. Ha bir de son olarak şunu söyleyelim. Abi işte baktım SSD'nin sayfasına 3 milyon saat diye bir değer gördüm. 1 milyon saat diye bir değer gördüm. O genelde Mean Time Between Failures, MTBF diye geçen normal hard disklerde de olan o şöyle, hani hard disk kendisi de arıza yapar.
Hı hı.
İstatistiklere dayanarak, ürettikleri milyonlarca diskin verdiği sonuçlara dayanarak adamlar şeyi tahmin ediyorlar. Ne kadar sürede arıza yapabilir? O onun bildirgesi, bir ömür değil kesinlikle.
Hı. Tamam.
MTBF diye yazılan değer ömür değil, onu öyle düşünmesinler.
Hı hı.
Genel olarak sorulanlar bunlar. Bizim işte Özkan'la yaptığımız iki bölümde detaylarına çok girmiştik zaten. Onlar da bu bölümün tamamlayıcısı olsun.
Hı hı.
Yine de sormak istedikleri şeyler olursa Facebook, TeknoSeyir'in iletişim formu emirlerine amade.
Evet. Toparlarız. Yorumlar. Evet.
Bildiğimiz kadarıyla cevaplarız.
Evet. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.